Merhaba sevgili çocuklar. Ben İngilizce öğretmeniniz Özlem Yüksel. Hi dear children. I'm your English teacher Özlem Yüksel. Çocuklar, bu etkinliğimizde 3. sınıfımızın ilk konusu olan greeting, yani selamlaşma ünitemizdeki önemli kelimeleri ve okunuşlarını sizinle beraber öğreneceğiz. Slaytımızın ilerleyen sayfalarında aslında bu kelimelerin sizin için ne kadar tanıdık olduğunu siz de göreceksiniz. Çünkü bu ünite aslında geçen senenin bir tekrarı. Hadi başlayalım. Let's start. Here we go. Çocuklar, selamlaşmaya ilk başladığımız zaman ilk öğrendiğimiz kelime hello ve hi sözcükleriydi. Hello ve hi merhaba demektir. İkisinin anlamı aynıdır. Aradaki fark ise şudur. Hello daha resmidir çocuklar. İster samimi ister resmi her ikisinde de kullanabilirsiniz. Ama hi sözcüğü samimidir. Arkadaşlarınızla veya akrabalarınızla size yakın olan insanlarla karşılaştığınızda hi sözcüğünü kullanabilirsiniz. Dinleyelim.
Hello. Hi.
Çocuklar, şimdi de görün bölümlerinde selamlaşma ifadelerine bakalım. Günü 4 bölüme ayrılalım. Sabah, öğle, akşam ve gece yarısı. Çocuklar, sabah karşılaştığımızda insanlarla günaydın diyoruz. Good morning. Siz de benimle beraber tekrar edin çocuklar. Good morning. Günaydın. Öğleden sonra ise good afternoon diyoruz. Good afternoon. Yani tünaydın, iyi öğlenler demiş oluyoruz. Akşam vakti karşılaştığımızda good evening, iyi akşamlar demiş oluyoruz. Ve gece good night ifadesini kullanıyoruz çocuklar. Let's listen. Haydi dinleyelim.
Good morning. Good afternoon. Good evening. Good night.
Evet çocuklar. Ayrılırken goodbye ve bye ifadesini kullanıyoruz. Çocuklar, bye ifadesi goodbye sözcüğünün kısaltılmışıdır. Let's listen. Haydi dinleyelim.
Goodbye. Bye.
İşte yeni bir ifade. Have a good day. Çocuklar, have sahip olmak demektir. Good ise iyi demektir. Day ise gün demektir. İyi bir güne sahip ol. Aslında bunu Türkçe'ye çevirdiğimizde iyi günler demiş oluyoruz. Siz de benimle beraber tekrar edin. Have a good day. Haydi dinleyelim.
Have a good day.
See you soon. See you sözcüğünü geçen sene öğrenmiştik. Bir de yanına soon ekleyelim. Soon en yakın zamanda, en kısa sürede anlamındadır çocuklar. See you soon. Yakında görüşürüz.
See you soon.
İşte yeni bir cümle daha. Take care. Çocuklar ayrılırken kendine iyi bak deriz değil mi? Take care. İşte İngilizce'de de kendine iyi bak, take care şeklinde söyleniyor.
Take care.
Çocuklar, birbirimizle ilk yeni tanıştığımızda birbirimize ismimizi sorarız. What's your name? İlk öğrendiğimiz İngilizce cümlelerden biriydi. Hatırladınız mı? Buna iki şekilde cevap veriyoruz. My name is diye başlayıp ismimizi söylüyoruz. My name is Tom ya da kısacası, haydi hatırlayın bakalım. I am, evet I am diye başlayıp ben diye başlayıp ismimizi söyleyebiliyoruz.
What is your name?
My name is Tom.
Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum demek çocuklar. Nice to meet you. Bunu dört şekilde söyleyebiliriz. Hadi size onları da öğreteyim çocuklar. Nice to meet you, pleased to meet you, glad to meet you, how do you do? Bunu ben size tekerleme şeklinde öğrenmenizi tavsiye ederim. Biz öğrencilerimizle şöyle söylüyoruz. Nice to meet you, pleased to meet you, glad to meet you, how do you do? Nice to meet you, pleased to meet you, glad to meet you, how do you do?
Nice to meet you.
Pleased to meet you. Glad to meet you. How do you do?
Çocuklar, en sonda kullandığımız how do you do çok resmidir. Çok resmidir. Mesela diyelim ki Cumhurbaşkanı ile karşılaştınız. Tanıştığıma memnun oldum demek istediğinizde how do you do ifadesini kullanıyorsunuz. How are you? Nasılsın? How are you? Buna iki şekilde cevap verebiliriz. I'm fine, thanks. Fine, iyiyim demek çocuklar. Ben iyiyim, thanks, teşekkürler. Ya da kısacası I'm söylemeden fine, thanks diyebiliriz çocuklar.
How are you?
I'm fine, thanks.
Fine, thanks.
Evet, şimdi de yaşımızı söyleyeceğiz. Biraz önce çocuklar how are you sorusunu, nasılsın sorusunu görmüştük. Bu da ona çok benziyor ama arada bir fark var. Old kelimesi old yaş demektir çocuklar. How old, kaç yaşındasın? How old, kaç yaşındasın? How old are you? I am dedikten sonra yaşımızı söylüyoruz ve years old kelimesini ekliyoruz. I'm 10 years old. Bunu kısaca 10 years old, years old sözcüğünü kullanmadan I am 10 şeklinde de söyleyebilirsiniz.
How old are you?
I am 10 years old.
I am Tom.
İşte en önemli yere geldik çocuklar. Spell your name please. Spell sözcüğü hecelemek demektir çocuklar. Neden heceleme yapıyoruz İngilizce'de? Çünkü İngilizce'de kelimeler yazıldığı gibi okunmuyor. Yurt dışına gittiğinizde bir havaalanında isminizi yazdırmak zorundaysanız bir evraka size muhakkak spell your name please derler. Yani isminizi heceleyin derler ve siz de isminizi İngiliz harfleriyle tek tek hecelemek zorundasınız. O yüzden harflerin söylenişini iyi öğrenin ve size spell your name dediğinde siz de isminizi tek tek harf harf heceleyin.
Spell your name, please.
Peter.
Bakın resmimizdeki çocuğumuz da ismini hecelemiş. Asıl ismi Peter ama söylerken P-E-T-E-R şeklinde söylüyor. Hadi siz de isminizi yazın ve heceleyin. Day sözcüğü gün demektir çocuklar.
Day.
Day. Weekend, hafta sonu.
Weekend.
Student, işte sizlerden bahsediyoruz.
Student.
Öğrenci. Bu da en çok öğretmenlerin kullandığı komutlardan biri. Listen and repeat. Dinle ve tekrar et. İngilizce'de en önemli şey dinlemek ve tekrar etmektir.
Listen and repeat.
Şimdi de sayıları tekrar edelim çocuklar. Geçen sene 20'ye kadar öğrenmiştik. Bazılarımız 100'e kadar öğrenmişti. Hadi tekrar edelim. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Evet çocuklar, şimdi test zamanı. Öğrendiklerimizi sizlere gönderdiğim testlerle pekiştirme zamanı. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. See you. Goodbye.